Bugün, bugün bu salonda sadıkların, evliyaların, abidlerin, üretenlerin, davasına sadık milli görüşçülerin heyecanı var. Ve bugün bu salonda yediden yetmişe milli görüşün iktidarı için var gücüyle çalışmaya azmetmiş ve söz vermiş Erbakan'ın öğrencileri neferleri var. Öyleyse baş parmaklarımızı havaya kaldıralım. Bakın sahnenin tam karşısında hocamızın eli ve baş parmağı havada bir görselimiz, bir vinilimiz var. Diyor ki saatlerinizi iktidara ayarlayın. Öyleyse hocamızın en çok sevdiği o iltifatıyla, canıyla malıyla cehd ettiğini bir kez daha ikrar etmek üzere ellerimizi kaldıralım. Hep birlikte haykıralım. Mücahit Erbakan!
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Başkan, Temel Başkan!
Lider Başkan! Temel Başkan! Lider Başkan! Temel Başkan! Lider Başkan! Temel Başkan! Lider
Evet, sabahın seyrinde.